Bugün modern dans adımlarında en çok sıkıntı çekilen ve benden videosunu çekmemi istediğiniz Grapevine, Galop, Prance, Chasse ve kayma adımlarını inceliyoruz. Bu adımları anlatırken ÖSYM'nin genelde kullandığı tanımları ve görselleştirmeyi kullanacağız. Tüm adımların nasıl yapıldığını seyredeceğiz. Hadi Grapevine'la başlayalım. Alan sınavlarımızda şimdiye kadar bir kere şıklarda çeldirici olarak gördüğümüz Grapevine bir kere soruldu. 2019 sınavında. Uluslararası dans kaynaklarını taradığımızda ÖSYM'nin dans adımlarının tanımını doğrudan global kaynaklardan aldığını görüyoruz. Aslında en basit formlardan biri olan Grapevine yana çapraz adımla başlar ve diğer ayak öne veya arkaya alınır. Tüm dans formu bu ayak kombinasyonunun estetik yapılmasından ibarettir. Alan sınavlarımızda şimdiye kadar bir kere şıklarda çeldirici olarak gördüğümüz galop iki kere soruldu. 2021 ve 24 sınavlarında. Galop atların dört nala koşu temposunda hareket etmelerinden gelen bir adım formudur. Kayma adımıyla başlar, itiş ve sıçramayla devam eder. Tüm yönlere doğru yapılabilir. Alan sınavlarımızda şimdiye kadar bir kere soru öncülüğünde karşılaştığımız kayma adımı 2024 sınavında karşımıza geldi. Kayma adımı temelde sportif alanlarda kullanılan belden aşağısını hızlı hareket ettirip konumlandırma formudur. Dansta vücudun ağırlık merkezinin yer değiştirmesi ve diğer bacağın destek bacağına yakınlaştırılmasıdır. Alan sınavlarımızda şimdiye kadar bir kere karşılaştığımız Prance adımı 2023 sınavında soruldu. Prance aslında uluslararası literatürde pase veya prenses de denilen bale dans figürüdür. Bir bacağın dizden bükülerek ayağın diğer bacağın dizine dayanacak şekilde kaldırılmasıyla yapılır. Alan sınavlarımızda şimdiye kadar bir kere şıklarda çeldirici olarak gördüğümüz sekme adımı hala soru olarak gelmedi. Sekme bir ayağın hafifçe yerden kesilerek veya zıplayarak diğer ayağın üzerine ağırlık aktarılmasıyla yapılan ritmik ve çevik bir adımdır. Genellikle ayak ucu veya tüm taban üzerinde küçük bir yükselme ve ardından inişle gerçekleştirilir. Şase, Fransızca kökenli bir terim olup kovalamak anlamına gelir. Dansta ise bir ayağın diğerini kovalarcasına takip ederek genellikle ileri, geri veya yanlara doğru yapılan akıcı ve kayar formda bir harekettir. Tüm bu adımların videolarını birden fazla kez izleyerek görsel hafızaya at. Başarılar.
Her body's been broken.